Göknar, ülkemizin değerli ağaçlarından biridir. Köknar ağacı diye de bilinmektedir. Ladin, çam ve ardıç ağaçları gibi iğne yapraklıdır ve kozalakları vardır. Onu diğerlerinden ayırt edebilmek için yapraklarını incelemek gerekir. Yaprakları yassı, şeritsi, üst yüzü koyu yeşil, alt yüzü iki paralel beyaz çizgilidir. Gövdesi düzgün, açık ve boz renktedir. Boyu çınar ağacı gibi uzundur. 30-40 metreye kadar ulaşabilir. Dalları genellikle yukarıya doğru uzanır. Kozalakları da yukarı doğru ve dik konumda durur. Uzun ve düzgün gövdesiyle sivri bir tepe oluşturur. Sadece ormanlarda değil, park ve bahçelerde de görülebilir.